Gökyüzünde alışılmışın dışında bir kızıllık belirmesi, Hazreti Mehdi'nin çıkış alametidir. Ahirzaman hadislerinde, Hazreti Mehdi'nin çıkış alametlerinden biri olarak, gökte alışılmışın dışında bir kızıllığın meydana gelmesi bildirilir. Doğudan üç veya yedi gün ardı ardına büyük bir ateş, kırmızılık belirecek. Gökte karanlık görülecek, gökte alışılmış olan kırmızılığın aksine bambaşka bir kızıllık yayılacak. Doğudan, üç veya yedi gün ufukta görünen büyük ateşi, kırmızılığı gördüğünüzde, artık aziz ve celil olan Allah'ın dilemesiyle, Muhammed ailesinin, Hazreti Mehdi'nin kurtuluşunu bekleyin. Şüphesiz Allah aziz ve hakim olandır. iki bin yirmi üç Kasım ayı başlarında, dünyaya çarpan çok güçlü bir güneş patlaması sonucunda, Türkiye'nin birçok bölgesinde gökyüzü kuzey ışıkları ile aydınlandı. Bu olay esnasında, tam hadislerde tarif edildiği şekilde gökyüzünü büyük bir kızıllık kapladı. Bu olay, aynı hadislerde bildirildiği gibi arka arkaya bir hafta, yani yedi gün arayla tekrar meydana geldi. Olaya dikkat çeken bir başka hadis de şu şekildedir. Siz üç veya yedi gün, doğudan bir ateşi, büyük bir kızıllığı gördüğünüz zaman, Ali Muhammed'in, Hazreti Mehdi'nin çıkmasını bekleyiniz. İnşallahü Teala, bir münadi Hazreti Mehdi'nin ismiyle semadan nida edecek ki, doğuda batıda olan herkes bu sesi işitecek. Elbette en doğrusunu Allah bilir.